Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Altılı Masa'da Cumhurbaşkanlığı ve liste krizinin ardından ekonomi krizi patlak verdi. Ali Babacan'ın talip olduğu ekonomi yönetimi için Meral Akşener İYİ Partili Bilge Yılmaz'ı işaret etti. Altı farklı ideolojiye sahip partinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmek için bir araya geldiği Altılı Masa'da her geçen gün yeni problem gün yüzüne çıkıyor. Cumhurbaşkanı adayı krizinin ardından, vekillik pazarlıklarının sona erdiği, bürokrasideki kadro ve bakanlık pazarlıklarının başladığı ve birçok çatlağı içinde bulunduran Altılı Masa'da şimdi de ekonomi krizi patlak verdi. Uzun zamandır Altılı Masa'nın iktidara gelmesi durumunda Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın ekonomi yönetimini ele alacağı konuşuluyordu. Konuyla ilgili son olarak Reuters geçtiğimiz ay bir haber yayınlayarak, Millet İttifakı ekonominin başına Ali Babacan'ı getirmeyi planlıyor, başlığıyla haber yayınlamıştı. Ancak Babacan'ın patron olacağının öne sürüldüğü ekonomi yönetimi için İYİ Parti lideri Meral Akşener'den ortalığı karıştıracak bir açıklama geldi. Akşener, dün Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İYİ Parti'nin düzenlediği bayram kahvaltısı programında Babacan'ı kızdıracak sözler sarf etti. Akşener, Millet İttifakı'nın seçimi kazanması durumunda ekonominin başına Bilge Yılmaz'ın geçeceğini öne sürdü. Akşener, İnşallah ekonomiyi yönetecek Bilge Yılmaz karşımda oturuyor. Darmaduman edilmiş, bilerek daha da aşağıya ittirilen bu ekonomiyi otuz sene Amerika'da yaşayıp vatandaşlık almamış bir arkadaşımızın yönetmesi için çalışacağız, açıklamasında bulundu.